Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Mohican, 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 Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
Cora ve Alice Henry Kalesi'ne vardılar fakat üzücü bir manzarayla karşılaştılar. İngilizlerle Fransızlar arasında büyük bir savaş yaşanmıştı. Albay Muro tam zaferini kutlamak üzereyken bir Fransız birliği daha bölgeye ulaştı ve Montcalm'ın kuvvetlerine katıldı. Henry Kalesi.
Mohican, Mohican.
Henry Kalesi orada, gördünüz mü?
Ah, Allah'ım, sonunda başardık. Bu harika bir şey Cora.
Sonunda babamızı görebileceğiz.
Hemen sevinmeyin.
Hı?
Biliyorsunuz kale kuşatma altında. Fransız birliklerini geçip göle varmalıyız. Sis bizi düşmanlarımızdan saklayacağı gibi bize engel de olabilir.
Ayrılmamaya özen göstermeliyiz.
Tabii ki.
Tamam, hadi yola koyulalım.
Beyaz adamlar.
Hı? Bu sisin içinde onu nasıl görebildin?
Görmedi, kokularını aldı. Kızılderililer biz beyazların değişik bir koku salgıladığımızı düşünüyor. Yanlış anlamayın ama dürüst olmak gerekirse göklere kadar kokuyormuşuz.
Ben koktuğumu reddediyorum.
Ormanın içindeki 4 günlük yolculuktan sonra bile mi?
Bu şartlar altında herkes bazı sorunlar yaşayabilir, değil mi?
Kızılderililer değil. Onların derilerinden kötü kokular yayılmaz. Neden olduğunu bilmiyorum ama böyle.
Profesör?
Doğruysa çok ilginç bir durum Bayan Alice. Fakat ben bunun uydurma olduğunu zannediyorum.
Bu kadar konuşma yeter. Hadi gidelim.
Bu taraftan lütfen.
Biraz da bana ver. Al bakalım.
Beni bırakıp gitme güzelim. Lütfen, lütfen. Ha?
Eğer bunu bir daha yaparsan çok kıskanırım. Hadi.
Bir kano.
Evet, bu bir Huron savaş kanosu ama gene de işimize yarar.
Çok güzel. Bu bizi hiç istenmeyen ve çekilmesi imkansız bir yüzmeden kurtarır.
<clears throat> Tabii eğer kanoyu alabora etmezsen.
Albay, sonunda toplar sustu. Sanırım bu gece uyumanız için müsait bir gece.
İlginç değil mi? Savaş zamanı sessizliği çok daha korkunç bulurum. Tabii kendim için değil.
Alice ve Cora için.
Onların ormanda yabani bir hayat ve yerliler tarafından kuşatıldıklarını düşünmek bana çok acı veriyor.
Her ikisi de güçlü, sağlam ruhlu kimselerdir efendim. İnanıyorum ki çok sürmeden aile bir araya gelecektir.
Allah yardımcımız olsun.
Yarım milden daha fazla gidemedik. Bu sadece gölün ortasında bir ada. Burada kamp kuralım.
Peki kale ne olacak?
Bu sisle asla bulamayız. Tüfeğimin ucunu bile zor görüyorum. Bu gece için burada güvende oluruz.
Sis kalkıyor. Fransızlar bizi fark etmeden buradan gidelim.
Kafatasını istiyorum İngiliz.
Ah, Binbaşı Duncan. Efendim, çok üzgünüm.
Önemli değil McGregor. Bu geceki nöbet çok sıkıcıydı zaten.
Bir kano yaklaşıyor efendim.
Ne dedin sen? Sanırım çok erken konuşmuşum. Sen git yat McGregor. Ben bu sorunla birazdan ilgileneceğim. Sen uyuşuk asker. Hemen silahını kuşan. Acele et.
Efendim, bunların düşman olduğunu sanmıyorum.
Bence saçmalık. Fransız hatlarından başka kim geçebilir? Ne oluyor? Bu imkansız.
Hayır olamaz. Bizi fark edecekler.
Hı?
Kaçaklar var!
Çek, çek!
Top nişanla hemen.
Kanoya mı efendim?
Çabuk ol dedim sana, hadi çabuk. Fransız bataryasına.
Hadi hadi.
Çabuk suya atlayın.
Ama...
Son atış çok yakına düştü. Bu sefer bizi vuracaklar. Çabuk.
Topu hazırla. Yukarı.
Profesör çabuk olun.
Bak, dalış için henüz çok erken. Romatizmalarım var ve... Ay, atla!
Hazır ve hedefte efendim.
Ver şunu bana.
Daha hızlı ateşe devam edin.
Nerede o? Yüzmeye devam edin. Kale çok uzak değil.
Albayım, top ateşi altındayız.
Benim kulaklarım da çok iyi duyabiliyor. Bu Montcalm'ın her zamanki uyarı alarmı.
Hayır efendim, eğer bakacak olursanız...
Bana nöbetçi subayını gönder. O bana detayları verebilir ama bir süre sonra delikanlı. Daha kahvaltımı yapmadım.
Peki efendim.
Kapıları açın. Çabuk olun. Çabuk olun hadi.
Hadi elini uzat.
Sevgili Alice, sana yardım etmeme lütfen izin ver. Biraz yorgun görünüyorsun Alice. Böylesi daha iyi ama. Senin için üzülüyordum. Ve tabii sevgili kardeşin Cora için de. Onu da unutmadım tabii ama biliyorsun sen benim için dünyadaki en kıymetli şeysin. Ve inan bana Alice, bir an seni kaybedeceğim diye çok korktum. Çünkü sen benim için gerçekten çok değerlisin.
Şimdi ateş hattından çıksak da sonra konuşsak nasıl olur?
Ah, bu adamlar gürültü çıkartıyorlar ama aslında gerçek savaşçı değiller. Korkmayın yaşlı adam.
Bu asker kıyafetindeki sersem kendini kim sanıyor acaba?
Vahşiliğin ve ormanın içindeki maceralarınızı duymak için can atıyorum.
Ah Duncan, hayal etmeye başlayamazsın bile.
Hey, bu yaşlı kurt Hawkeye. Toplanın çocuklar. Tüfeğini özledik dostum. Kim bilir nerelerdeydin. Artık o Fransızları geldikleri yere gönderebiliriz.
Sizi buraya getiren adamların kendilerine arkadaş bulduklarını görüyorum.
Onlar harika insanlar Duncan. Bak diğerleri onlara nasıl saygı gösteriyor.
Haklısın şüphesiz. Ama bırakalım da yerliler kendi aralarında sevinsinler değil mi? Hadi lütfen beni takip edin.
Hadi geride bırakılmayı istemeyiz.
Sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz dostum.
Sizinle tanışmak büyük mutluluk baylar.
Sizden sonra bayanlar.
Sen kendini... Hey sen!
Hı?
Baba!
Bu nasıl olabilir? Nasılsınız? Ah, benim bir tanelerim, nasılsınız?
İkimiz de çok iyiyiz baba.
Endişelenmenizi gerektirecek bir şey yok.
Aha.
Bunlara yana çekilmelerini söyle.
Çok üzgünüm ama bu özel bir an beyefendi.
Bizim sayemizde var olan özel bir an.
Pekala, girebilirsiniz sevgili dostlarım. Beni takip edin.
Hı?
Başımızdan o kadar korkunç ve feci olaylar geçti ki baba. Nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Artık bunların hepsi bitti. Kötü anıları unutmaya çalışmalıyız çocuklar. Sizce de öyle değil mi?
Çok doğru baba. Bundan sonra seni üzecek bir şey yapmayacağız. Öyle değil mi Cora?
Tabii ki. Ama henüz sana bizi kurtaran cesur adamlardan bahsetmedik.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Saymayı bilmiyor musun? Bak profesör de dahil olmak üzere 4 kişiyiz. Ve sadece ben geçtim.
Ve ben...
Affetmenizi diliyorum profesör. Bütün bu karmaşanın içinde sizi fark edememiştim. Kızılderililer gittiği sürece albay özel bölgesinde yerlilerin bulunmasını istemiyor efendim.
Ne? Ona söyleyeceklerimi duymayı da pek istemeyecektir.
Davranışlarınız sevgili bayım.
Albay.
Sizin minnettarlığınız bu mu?
Bu ne cesaret böyle?
Kızlarınızı kurtarmak için hayatımızı tehlikeye attık ama siz kapıyı yüzümüze kapatıyorsunuz.
Bu o üç cesur adamdan biri.
Ah evet, bahsettiğin üç arkadaşın. Davranışlarınız olumlu karşılanmıyor beyefendi ama gene de size minnettarım doğrusu.
Arkadaşlarım içinde olmadığı sürece minnettarlığınız bir şey ifade etmiyor efendim.
Bunlar sana bahsettiğim Mohikanlar ve de profesör.
Sir Huxtable Marjoribanks, ünlü bir İngiliz entomolojist.
O zaman profesör bu gece bizimle akşam yemeğine kalabilir. Kızılderililerine de meyve rom verilsin.
Onlar onun Kızılderilileri değil.
Ayrıca içkiden de nefret ederler.
Tabii, tabii sevgili dostum. Ve elbette sizin için de bir ödülümüz olacak. Vereceğimiz Gine altınları sizi mutlu edecektir.
Ben satılık değilim bayım.
Öyle mi?
Babam teşekkürünü nasıl ifade edeceğini bilemiyor.
Ama bu yetmez. Büyük yılanı ve Unkas'ı da almalı değil mi?
Aha, sen her zaman çok aceleci bir kız olmuşsundur evladım. Ama yaşadığınız olayların etkisindesin sen.
Evet, yerliler, orman, tehlikeli hayvanlar.
Ne dediğinizi bilmiyorsunuz. Gerçek aslında çok farklı.
Cora'nın karar vermesine izin vermelisiniz. Tabii seçimini yaparsa.
Tabii ki. <laughs> Benimle gel kızım. Gidip sizin yerlilere bir bakalım. Ve eğer içki istemiyorlarsa birkaç madalya ve eski silahlar onları mutlu edecektir. <laughs>
<laughs>
Cora!
Böyle konuşmasına nasıl izin verdin? Faydasız olduğunu görebiliyorum. Her zaman da öyleydi.
Unkas! Unkas! Nerede o?
Sis kalktı. Uncas en sonunda arzuladığı çiçeği çevreleyen ve koruyan dikenlerin farkına vardı.
Ama büyük yılan, lütfen nereye gittiğini söyleyin.
Evet haklısınız ama bunu söylemek imkansız. Gölgelerde eridi sevgili Bayan Cora.
Unkas!
Burada kalmamız için bir sebep yok.
Albay Munro, siz olmalısınız. Yanılıyor muyum acaba?
Evet benim.
Sıraya girin. Karakola doğru ilerleyin. Size yoldan çekilin dedim. Sen ne yaptığını O yerliyi yakalayın, yakalayın onu.
Pekala, hemen onu öldürün. Hazır ol, nişan al.
Hayır, hayır.
Hey, sen de kimsin?
O benimle beraber. Silahlarınızı indirin.
Sizi uyarıyorum bayan. Her kim olursanız olun benim görevim...
Ben Cora Munro, albayın kızıyım.
Özür dilerim Bayan Munro ama uşağınız...
O benim uşağım değil.
O zaman rehberiniz, at terbiyeciniz, belki de aşçınız...
Hiçbiri değil. O benim arkadaşım sadece. Bu kadar basit.
Hı?
<clears throat> Birlik! Sıraya gir! İleri marş!
<laughs>
Yolculuğumuz boyunca birçok tehlike atlattık.
Şu an ne dedikleri umurumda değil. Hepsinin öğrenmesi lazım. Onlara göstereceğiz.
Benim diğer Kızılderililer gibi zavallı olmadığımı mı?
Hayır. Sadece babamın seni tanıma şansına erişmesini istiyorum. O zaman ne kadar şanslı biri olduğumu anlar.
Uygar bir Kızılderili mi? Evet. Beyaz bir adam kadar saygı gören biri. Atalarım sizin gemileriniz gelene kadar buradan büyük nehre kadar hükmetti.
Bekle lütfen, Unkas.
Bizden her şeyi çalan senin baban gibi adamlardı.
Hayır, hayır, hayır. Ah.
Orman yolu çok uzun. Fransızlar bütün bu yolu gidemezler.
Bizim gittiğimiz yer orası.
Kırmızı yakalıların seni görmesine izin verme. Görüntüyü değiştiren herkesin bir kaçak olduğu gibi bir düşünceleri var.
Buradan gündüz ışığında ayrılıyoruz. Eğer bu kaledeki herhangi biri bizi engellemek isterse gelip denesin.
O zaman Allah yardımcınız olsun.
Bugün birçok sürpriz yaşadım. Aslında gereğinden fazla. O yüzden de her şeyi yoluna koymamız gerekiyor.
Kardeşinle konuştum ve unutup affetmeye ikna oldum. Yolculuğunuz sırasında karşılaştığınız tehlikeler sizi bayağı yormuş.
Gerçekten böyle olduğuna mı inanıyorsun Alice?
Hayır Cora. Benim inandığım...
Bana kalırsa bu adama olan ilginin bitmesi için sadece 3-4 gün gerekiyor. Bundan son derece eminim. Harika. Aşçının yemek için ne hazırladığını çok merak ediyorum.
Çok üzgünüm baba. Gerçekten çok üzgünüm. Hata yaptım ve bunu kabul ediyorum. Unkas'ı sana bir İngiliz beyefendisi gibi göstermeye çalışarak hata yaptım. Ama bundan daha fazlası baba. Tanıdığım her adamdan daha güçlü, daha dürüst ve inançlı o. Bunu görmeyi reddediyorsan o yüzden bana başka bir seçim bırakmadın. Bugün onunla gidiyorum. İzin versen de vermesen de.
Ne?
Bir dakika.
Unkas!
Cora!
Unkas! Şunu söylememe izin...
Şşş! Hayır, üzülme. Yeteri kadar hata yaptım zaten. Seni kaybetmekten çok korkuyordum. O yüzden sinir ve gururla konuştum. Çok yakında geri geleceğim.
Gidiyor musun?
Mutlu değil misiniz Bayan Alice? Kaba ve kültürsüz etken hayatınızdan çıkıyor. O yüzden eskisi gibi çekilmez olmaya devam edebilirsiniz.
Binbaşı!
Efendim?
Nöbetçilerin bu üçü için kapıları açmasını söyle.
Kaçaklar için mi efendim?
Yo, şimdi çok hevesli olmaya gerek yok. Alt tarafı üç adam, daha az ya da fazla olması fark etmez. Ormana gitmelerine izin vereceğiz. Umarım orman üçünü de sonsuza kadar yutar.
Mohikan Hero. Mohikan Freedom.